Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM herkese selamlar. Casper Via F30 sim kartı ve hafıza kartı nasıl takılır size onu göstereceğim. Öncelikle cihazımızın hemen sol üst kısmında gördüğünüz gibi sim kart iğne boşluğu mevcut. Sim kart iğne boşluğuna sim kart iğnesi ile boşluk kısmını hafif iterek sim kart tepsisinin içinden attırıyoruz. Attırdıktan sonra şu şekilde gördüğünüz gibi sim 1 buraya ve burada da gördüğünüz gibi hafıza kartı yerimiz mevcut. Nano sim kartını şuraya takıyorum arkadaşlar. Taktıktan sonra da buraya da hafıza kartı takıyorsunuz. Hafıza kartını taktıktan sonra bu şekilde cihazımızın işlemi sonlandırılmıştır. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.